Merhaba arkadaşlar, top lane'de Ornn'u deneyeceğiz. Bakalım buff'lardan sonra uçara ne oldu, ne bitti, neler olabilecek, potansiyeli ne? Bunlara bir bakalım diye bir deneyelim dedik.
Minions have spawned.
Buraya gelen giden yok gibi gözüküyor. Tabii ki de ormancımızın yerini belli etmemek için geç bir başlangıç yapacağız buraya. Top'tan başlamış gibi gösterelim ki adam karşı jungle'ı şaşırtalım. Evet, şimdi gidebiliriz. Onlara yetişebiliriz umarım. Kesin. Adama da bir damage vurduk. İlk level'larda Kled daha güçlü diye biliyorum ama bir tane bir vuruş. Bir tane daha hop, bassa mıydık? Bassaydık keşke. Burada biraz sıkıntı olabilir diyecektim. Karşı jungle nereden başladı? Top'tan başladı büyük ihtimalle o da.
That hit the spot.
Bence güzel bir takas yaptık ona göre. Bunu kestikten sonra 3 level oluruz gibime geliyor. Evet, olduk. Şimdi yana bir Q atıp şunu kesmeye geldiğinde, ama bu kadar hasar vuracağını tahmin etmiyordum şahsen.
They rarely stand again.
Bu hasar nedir kardeşim? <laughs> Bak, lanet olsun. Sıçramız gitti ama biraz pussy davranacağız artık. Çocuğa saygı göstermeliyiz. Neyse. Böyle gelemezsin şef. Kesebilirsen iyi. Kesemezsin. Neyse, base'e göndermiş olmadı. Biraz kötü oynadım, kusura bakmayın oraya ama toparlamayı düşün. Toparlayacağız elbette. Bu totoşluktur.
First blood.
I taught Doran everything he knows.
Yakut geliştirelim. Base atmamıza şu anlık bir gerek yok. Lane'de bana doğru şey olmuş durumda. Bayağı bir XP kaçırdığını düşünüyorum şu an. Bayağıdır burada. Kötü oldu.
An enemy has been slain.
<clears throat> Tam bir base atsak nasıl olur? Biraz kötü durumdayız. Lane biraz kötü durumda kaldı.
That what it does. Okay.
Fightlamayı pek istemiyorum bu çocukta. Çünkü hasarı cidden çok garip. Ah, kaçırdık minyonları. Burada Bami'nin alevini ama dondursan olmaz kardeş.
Good. Yes.
Burayı pushlayıp dönmemiz lazım.
I had followers once. They tried.
An ally has been slain.
Bu kötü oldu.
You have been slain.
Kardeşim ya. Ah.
Well done.
Ah. Neyse. Biraz kötü oldu. Tabi tabi uçuyoruz şefim.
Rekindled the old furnace.
Bulgaristan deyince uçuyoruz. En azından kill şimdi Kled'e gitmedi ya. Teleportum var abi. Hadi canım. O öyle mi çıktı? İyi. Wave'i donduralım. Bir vuruş. Valla başvur şefim. Yaşın yetiyorsa başvur. <laughs>
Shut down.
Da lane'i dondurmamız lazım.
Ha! Hmm.
Hayırlısı şef. Ben öyle diyorum yani şu an. 15 yaşında gidebilirsen ne mutlu sana. Oo, çok hızlı eridi. Neyse ya, biz böyle farm yapmaya devam edelim.
An enemy has been slain.
Kardeşim ya. Hasar nedir? Hoş hasarlar değil bunlar. Bu hasar ne alo? Bu hasar ne alo?
An ally has been slain. An ally has been slain.
Biraz geri çıkacağız anne. Geçelim. Hayatım kurtuldu. Yani bir nevi. Bakalım Kled oraya gidecek mi?
An enemy has been slain.
Report. Report gerek kalmadı. Ama dive'ı deneyebilirler bana ya. SS. Ey. Kötü farm. Bundan sonra bir base atabiliriz ya. Sanki. Burada fight olmaz umarım yani.
I prefer walking, but fine. The last time I ate a plant was never.
Kled'e karşı da yani bir şey yapamıyoruz ki. <clears throat> Level üstünlüğümüz var. O da wave'i çok dondurduğumuz için.
Sen Abdülhamid'i savundun.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Test up. Ay kaçtı.
An enemy has been slain.
<clears throat> Lane'i burada dondurmak bizim işimize yarıyor arkadaşlar. Çünkü rahat rahat farm yapmış oluyoruz kulenin karşısında.
An ally has been slain.
Şöyle bir Q dürtmesi.
Needs hammering.
Şöyle bir tane daha Q değer mi? Değmedi. Olsun. Ah, onu da alsaydık çok güzel olacaktı. Buraya totemleyelim de. <clears throat> Bu çocuğun gerisinde durmalıyız. Nocturne ulti multi falan bizi bozar yani. Yani çok kötü bir iş çıkarmadık ama iyi bir işte çıkmış sayılamaz ya.
Killing spree.
Çok iyi lan. Çok iyisin şef. Ya sabır bir oyun. Biraz bunu gerektiriyor bu oyun. Allah kahretsin. Bizde kule yıkıcı vardı. O kule yıkıcını kullanalım ya. Plak alalım kardeşim. Şeyler para mara.
An enemy has been slain.
Base'e dönebiliriz ya.
Double kill.
<clears throat>
Shut down.
Bu kötü oldu. Umarım ona kill gitmez.
Shut down.
İyi tamam, shutdown gitmedi. Ezreal'a gitmiş olması biraz kötü oldu ya.
Everything is lead, iron, chocolate cake.
Turret plating will fall soon.
Takımımız çok kötü değil ya. Tam bir plak daha alabilir miyiz? Aldık. Ah, yarasın. Wow.
I enjoy being alone.
Burası biraz tehlikeli sanki ama şu wave'i ittirip öyle gitmek istiyorum.
Fewer unintended casualties.
Savaşabilir miyim ki?
Not on my watch. Nose me grindstone.
O siktir.
You have been slain.
Bu piç gelmiş ya. Uuu. Bu piç bizi bozdu ya şef. Hoş geldin şefim. Çok kötü bozdu TF bizi. Lan hepsi de aktif çarlar ya. Bota bir teleport gider mi?
I didn't die.
Gerek olur mu?
An enemy has been slain. An ally has been slain. Shut down.
Gerek kalmadı ya.
An enemy has been slain.
Nedir yayın programı? Vallahi şef işte açtık. Hem böyle bir yayın içeriği çıkaralım diye. Hem de işte oyun atıyorum işte. Aslında adamı da alıyordum demin de Allah kahretsin yani şey geldi. Kled botta. Tamam midde. Okey. Hemen bunu fırsata çevirip minyonları alalım. Gitmeyecek oradan.
Your team has destroyed a turret.
Okey. Ben bu kuleyi alırım. Büyük ihtimalle alırım herhalde. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Hadi oğlum. Olmadı oğlum.
Hold still!
Oğlum hasar yemiyor bu çar. What the fuck man?
Gods do not need followers.
What the fuck, nasıl hasar yiyebilirim ya?
Need gods.
Thorn Rose.
Abi bu nasıl bir çar?
Beard.
Ben çok kötüyüm ya da yani.
Hold it, partner.
W atmama rağmen hala da stun yiyorum yani. Biraz garip mi? Yoksa bunu nerflediler mi yani? Büyük ihtimal nerflemişlerdir. Oo, aboneliğin teşekkür ederim şefim.
Yo,
Yo Pachi. Ya puding. Kuleyi de alırsan yani ayıp yani kardeşim. Bu geçen Meli aldı bu <clears throat> Twisted Fate'i, motor oldu ve yani bilmiyorum ki.
Feeling blue. Water in the fountain.
Your turret has been destroyed.
Ya git. Louis ya, bayılıyorum. Tabii ki de Louis en sevdiğim karakterlerden biri. Ama benim anlamadığım bu çocuk burada ne işi var? Geliyorum oraya. Da gelmiyorum ya, şu kuleyi alacağım. Ama benim takımımdan buraya gelmek isteyen var mı hiç? Yok herhalde. Öldüm mü? Oğlum bu kadar kolay kesilmemesi lazım kardeşim. Ben anlamış değilim yani bu çarı. <clears throat> Bu kadar şey değil de bu çar. Zayıf değil de. Ne mi var bir sıkıntı anlamadım ki.
I do not like surprises.
Shut down.
Kuleyi alalım da kardeşim ya.
Your team has destroyed a turret.
Şurayı da alsam açgözlülük yapmış olur muyum?
Killing spree.
My forge is my home.
Double kill.
Bizim takım taşıyor baba. Ben pushlamaya devam o zaman. Bana gelirler artık herhalde.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Okay.
<coughs> Kardeşim o hasar ne ya? O hasar ne yani? Yok mu ölmem?
That should fix that for you.
Bence var. <coughs> Güzel. Ama buraya gelmem biraz mantıksız idi yani.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ben tapa gidiyorum ya. Burayı eritim mi lan yoksa? Kardeşim ya kuleye kurtardık ama yani.
An enemy has been slain. Unstoppable.
Hani varla yok arasında kurtardık resmen.
Things to see Ornn. Nobody ever says thank you.
Şu wave'i daha ittirip base'e dönmem var ya. Manamız can çekişiyor çünkü.
An enemy has been slain. Shut down. Dominating.
Bizim takım bayağı iyi ya.
Shut down. Your team has destroyed a turret.
Biz de burayı aldık mı 4 olacak.
Shut down.
You have been slain.
Kardeşim ya. Danaya girer gibi giriyorlar ikisi de. Of. Ayıp ya. Hep beni böyle kesiyorsunuz kardeşim. Yes. <clears throat> Hep bana böyle ultilerini atıyorlar. Ya. Başka adamlar mı yok kardeşim? Neyse, Ornn ölse de bir fark yaratmıyor ya. Yine bir şekil
Rekindle the old furnace.
söyleyiverin. İş yapıyor bu çar. Öyle bir çar çünkü. Teleportum var.
A day away from my forge is a day wasted.
Tüh! Anneme göstermemeliyim. Totem geldi. Yapıyormuş gibi yapıp hop comeback yapıyoruz.
The Freljord forges man now. Whatever children are. Dirt, goblins.
Burada totem vardı. Totemi keselim.
Spy on that.
An enemy has been slain.
Ah.
Shut down.
Babacım. Babacım yani. Bu itemi olmamış herhalde. Hemen yaptım şef sana. Kendine gel.
Your team has destroyed a turret.
Herkes bize gelme olasılığı yüzde kaç?
Baba çok fazla kişi geldi.
An enemy has been slain.
Yani orayı patlayamazdık.
An ally has been slain.
Ya da ben inanmadım. <laughs> İkisinden biri yani. Ben daha da ölmek istemedim çünkü yani çok öldüm, yeter de kardeşim yani. Bu kadar da ölünmez. Çok öldük. Hı hı. Hı hı. Wave'e pushlayalım. Baya. Senin itemin var mı? Yok. Garip bir build kasıyor. Ya da buraya mı gelsek? Fight çıkar bence buradan ya.
Humans have done some things right. Beer, dog beer.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
İyi. Bence biz kapatırız buradan.
Your team has destroyed a turret.
Bitiririz yani.
Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Bird ya. You win. <laughs>
Victory!
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.